Herkese selam dostlar, ben Bahsi Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar biliyorsunuz bir süredir Bitlo bizim kanalımızın sponsoru ve bu tarafa da özellikle sizlerden çok sık bir şekilde üye olmanızı, özellikle uygulamayı indirip yatırım yapmasanız bile kanalımıza bana destek olmak adına ya da bu yatırım aracından da bilginiz olması adına Bitlo'nun ürünlerini incelemenizi burada şiddetle tavsiye ettim. Çünkü döngüler geldiği zaman emin olun ki kripto paralarda, yani o tarafta da ciddi yükselişler olacak ki gram altın tokenlarından bahsetmiştik. Altındaki bu yükselişten sonra çok da ciddi rekor seviyelere geldi diyebiliriz. Gram gümüşü var, gram platini var, yine birçok ürün var aslında. Sepet token var. Tek bir tuşla birden fazla kripto varlığa yatırım yapabilme imkanı sunuyor. Tabii ki bu tarafta hani riskler çok daha fazla hani borsaya göre. Bu sebeple bir de dolandırıcılık hikayeleri çok gördük biliyorsunuz. Ama Bitlo güvenilir dostlar. Yani aslında sadece bir kripto para platformu değil, bir teknoloji şirketi. Her şeyden önce incelemeniz faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bu şu an benim sorumluluğum. Hani bu sebeple burada kanalımda sık sık bahsediyorum. Linkimiz var açıklamalar kısmında. Benim referans linkimle uygulamayı indirirseniz mutlu olurum dostlar. Takip edersiniz, izlemlersiniz, ürünlerini incelersiniz. Faydası olacağını düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Şimdi dostlar biliyorsunuz Orta Doğu'da bir insanlık dramı yaşanıyor resmen. Yine İsrail'in hani acımasızca savaş kurallarına bile, insanlık kurallarına bile aykırı tutumları var. Ve abuk subuk hani böyle hakem kesmeleri var. İşte örnek Orta Doğu'da haritalar yeniden çizilecek gibi böyle hani ortalığı kızıştırıcı, hiç yapıcı olmayan konuşmaları var Netanyahu'nun. Ve bu tarafta da işte hani borsaları özellikle bu durum geriyor. Acaba burası bir bölge savaşına mı dönecek? Ya da ne bileyim 3. Dünya Savaşı mı olacak, çıkacak falan. Aslında bu bölgedeki bu tehditler bizim ülkemizi de yakından ilgilendiriyor dostlar. Ama mutlaka haddini bildiren birileri olacaktır. Bana göre yani hiç İsrail hiçtir yani. Bizim ülkemiz gibi ülkelerin yanında hiçtir. Ama işte herkese kafa tutabiliyor. Arkasında Amerika olduğunu biliyoruz. Ama sonuçta bunun da bir dur diyeni olacaktır diye düşünüyorum. Oradaki acımasızlığa bir son vermelerini diliyorum. Tüm kalbimle istiyorum. Bu borsa düzelsin diye istediğim bir şey değil. Savaşın da bir hani düşmanlığın da bir hakkı hukuku olması gerekir diye düşünüyorum dostlar. Şimdi Hafta sonu bugün, pazar günü hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Sizler için bir araştırma yaptım. 2023 yılında özellikle 1 milyar lira üzerinde yatırım harcaması yapmış. En fazla yatırım harcaması yapmış şirketler listesi oluşturdum. 1 milyarın üzerinde 15 tane şirket çıktı, hisse çıktı. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Yatırımlar neden önemli? Çünkü bugün yatırım yapıldığı zaman, şirketler yatırımlar yaptığı zaman yarın öbür gün işte bu yatırımların dönüşleri olmaya başladığında bu ciroya, hasılatlara, işte üretim kapasitesindeki fazlalığa, işte bunların satışlarından gelecek olan gelirlere gelecekte ciddi anlamda yansımaları oluyor. O yüzden yatırım yapan özellikle güçlü şirketler, sağlam şirketler önemlidir dostlar. Gelecekte biliyorsunuz biz borsada hiçbir zaman bugünden yarına ya da bir hafta sonraya, 20 gün sonraya dair bir yatırım yapmıyoruz. Biz geleceğe yatırım yapıyoruz. Şirketlerin gelecekteki fiyatlarını öngörüp bugünkü fiyatından işte %100 daha fazla olacağını düşünüyoruz örnek. Bunun için bugünkü fiyattan alım yapıyoruz. Unutmayın ki biz bu fiyatlardan alırken birileri de bu fiyatın artık doyum noktası olduğunu düşünüp bizlere satıyor. Yani o da çok önceden almış, artık doymuş yani. Diyor ki tamam burası satılacak nokta diyor, satıyor. Birileri de alıyor. Borsa böyle bir platform. Şimdi dostlar en fazla 2023 yılında birinci sırada yatırım harcaması yapan şirket Koç Holding. 24 milyar 700 milyon yatırım harcaması yapmış 2023 yılında. Koç şirketlerini biliyorsunuz dostlar, borsanın oldukça güvenli, güçlü şirketlerine sahip holdingidir Koç. Oldukça da sağlam hisseleri var. Koç Holding 24 milyar 700 milyon liralık yatırım harcaması yapmış. İkinci sırada Turkcell var dostlar. 12 milyar 60 milyonluk yine Turkcell'in de bir yatırımı söz konusu olmuş 2023 yılında. Üçüncü sırada Türk Hava Yolları, biliyorsunuz ülkemizin vedarı iftiharı, yani çok değerli şirketlerinden. Birçok insan hani çok yükseldiği için bu şirketin çok fazla şiştiğini düşünebilir ama hala temel rasyoları oldukça ucuz ve önünün çok açık olduğunu düşündüğüm şirketlerden bir tanesi. <coughs> Türk Hava Yolları 10 milyar 210 milyonluk yatırım yapmış dostlar. Dördüncü sırada Sasa Polyester var.
Sasa'da yine 9 milyar 800 milyonluk 2023 yılında yatırım harcaması yapmış. 5. sırada Ereğli var dostlar. Ereğli'de biliyorsunuz hani Ereğli'nin şu 2022 ve 23 yıllarında özellikle resmen içinden geçtiler. Hani bu şirket gerçekten bu seviyeleri hak etmeyen bir şirkette endeksin çok gerisinde kaldı. Bana göre çok değerli, çok kıymetli. Aynı zamanda da uygun, ucuz olduğunu düşündüğüm hisselerden bir tanesi. Ereğli'nin de yine 9 milyar 530 milyonluk yatırım harcaması olmuş dostlar 2023 yılında. 6. sırada Şişecam var. Şişeyi de biliyorsunuz sık sık bu kanalda anlattık. Şişe de yine o kadar yanlış da anlaşılmasın söylediğim ama o kadar saçma sapan hisseler uçup giderken bir emsali bile olmayan, hani mukayese edebileceğimiz başka bir şirket dünya üzerinde yok şişeyle kıyaslayabileceğimiz. Ama bu değerde, bu kıymetli, bu kadar hani güzel bir şirket çok gerilerde kaldı. Üstelik yatırımlarına da tam gaz devam ediyor. Yine şişede de 7 milyar 100 milyonluk yatırım harcaması olmuş. 7. sırada Ford var dostlar. Ford da 4 milyar 900 milyonluk yatırım harcaması yapmış. 8. sırada Anadolu Efes 4 milyar 40 milyonluk yatırım harcaması yapmış. 9. sırada yine benim çok beğendiğim şirketlerden bir tanesi Arçelik. Arçelik özellikle enerji tarafına ciddi yatırımlar yaptı. Arçelik'i de oldukça beğeniyorum dostlar. Arçelik de yine 3 milyar 910 milyonluk yatırım harcaması yapmış. Şimdi Aselsan var 10. sırada dostlar. Aselsan 3 milyar 520 milyonluk yatırım harcaması yapmış. Aselsan savunma oldukça yine kıymetli şirketlerimizden bir tanesi. 11. sırada BİMAŞ var. Yine gıda perakende sektörünün bence çok iyi hisselerinden, çok iyi şirketlerinden bir tanesi. Oldukça güçlü, güvenilir bir şirket. 3 milyar 350 milyonluk da BİMAŞ'ın yatırım harcaması olmuş dostlar. BİMAŞ'tan sonra Tüpraş geliyor. Tüpraş benim özellikle şu son zamanlarda çok önceden de yorumluyorduk ama son zamanlarda favori hisselerimden. Burada demiştim rekorlar üzerine rekorlar kıracak 3 tane hisse anlatmıştım. Türk Hava Yolları, Tüpraş ve Tofaş demiştim. Tofaş'ı diğer otomotiv şirketlerinden ayırmıştım dostlar. Çünkü Tofaş gerçekten de diğerlerine göre oldukça geride kaldığı için Tofaş'ı beğeniyorum demiştim. Bu listede Tofaş yok.
Ama Tüpraş var. 3 Türk Hava Yolları var. Tüpraş var. Tüpraş 3 milyar 70 milyonluk yatırım harcaması yapmış. Tüpraş'ı da oldukça beğeniyoruz. Reysaş GYO. Açıkçası bu şirketle ilgili pek bir bilgi sahibi değilim. Hani o yüzden olumlu ya da olumsuz bir yorum yapamayacağım. Hani bakmadım, incelemedim. Ama bu listenin içerisine giriyor dostlar. Reysaş'ta yine 1 milyar 570 milyonluk yatırım harcaması yapan şirketlerden 13. sırada. 14. sırada ise Hektaş Tarım var. Hektaş biliyorsunuz, Sasa, Hektaş bir dönemin parlayan yıldızları iken şimdi düşerken işte gerilere çekildikçe insanların gözünden de düşüyor. Maalesef aslında doğru zamanlar hisselerin düştüğü çok uygun seviyelere geldiği zamanlarda yatırım yapmaktır. Her zaman böyledir. Yükselirken değil düşerken, herkes ondan kaçarken bu tip hisseleri değerlendirmenin faydalı olacağını düşünüyorum. Hektaş'ı da oldukça beğeniyorum. Sektör de çok değerli bir sektör. Hektaş'ın da yine 1 milyar 110 milyonluk yatırım harcaması olmuş dostlar. 15. sırada da yine bir enerji şirketi. Birçok yatırımcının yine beğendiği hisselerden bir tanesi. Benim pek radarıma girip incelediğim bir hisse değil ama güzel bir şirket olduğunu, iyi yatırımlar yaptığını haberlerde görüyorum. Bazı usta yorumcuların da yine yorumlarında bahsediyorlar. Buradan biliyorum ve KAP haberlerine gerek normal medyaya düşen haberlerinden gördüğüm kadarıyla yine CV Enerji de oldukça güzel bir şirket. O da yine 1 milyar liralık yatırım harcaması yapmış. Şimdi dostlar, yatırım özellikle güçlü, sağlam şirketler için çok önemlidir. Geleceğe dair bizlere fikirler verir. Temel rasyoları güzel bir şirket istikrarlı bir şekilde büyümeye devam ediyorsa üstüne bir de yatırım harcamaları, işte Ar-Ge, araştırma geliştirme harcamaları yapıyorsa, kendini geliştirmeye yöneliyorsa, aynı zamanda büyümeye çalışıyorsa, yatırımlarla büyümeye çalışıyorsa bu şirketleri dikkate almak, incelemek faydalı olacaktır. Böyle bir liste oluşturmak istedim. Bu liste daha devam ediyor. Yine bu listenin içerisinde Kontrolmatik var. Daha aşağılarda, biraz daha aşağılarda yine bizim son zamanlarda yorumladığımız ve rekor kıran Borusan var. Birçok şirket var ama ben 1 milyar üzeri yatırım harcaması yapmış şirketleri listelemek istedim. Onlar da 15 tane hisse çıktı. Bugün böyle bir araştırma yaptım sizler için, paylaşmak istedim dostlar. Dikkat çekmek istedim bu hisselere. Bunların hangi yatırımlar olduğuna bir göz atabilirsiniz. Şirketlerin haberlerini okuyabilirsiniz, araştırabilirsiniz.
Bu yatırımlar yarın öbür gün hisse fiyatlarına yansıdığı zaman ciddi potansiyeller sunabilir bizlere. Araştırmakta fayda var diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Dostlar, kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa eğer ki bizlere destek olmak istiyorsanız bildirimleri açıp abone olursanız mutlu olurum. Yine mevcut abonelerimiz de yorum ve beğenileriyle bizlere destek olursa sevinirim. Algoritma bizleri çok daha yukarılara taşır. Çok daha fazla insana sizlerin sayesinde sesimizi duyurabiliriz, ulaşabiliriz. Bu arada bir de dostlar yorumlarda şunu fark ettim. Topluluk tarafından bir yazı paylaştım. Belki görmeyenleriniz vardır. İşte hadi konuşalım gibi Btm videos bizim kanal logomuzu kullanarak hani dolandırıcılar türemiş, böyle WhatsApp numarası vesaire gibi sizlerle paylaşımlar yapabilirler. Sizleri dolandırmaya çalışabilirler. Kesinlikle itimat etmeyin. Ben hiç kimseden herhangi bir şey asla talep etmiyorum. Ve WhatsApp numaramı da normal kanalımda kesinlikle kimseyle paylaşıp hani böyle vaatlerde bulunmuyorum. Gel WhatsApp'a işte sana şunu söyleyeyim, bunu yarın al öbür gün uçsun gibi. Zaten bu tarz bir insan da değilim. İzleyenler, tanıyanlar iyi biliyor. Kesinlikle böyle dolandırıcılara dikkat edin. Yorumlarda sizlere cevap verdiklerini gördüm. Bu kişiyi engelledim. Ama bunlar sürekli oluyor. Gördükçe engelliyorum. Aman ha dikkat edin diyorum dostlar. Sizleri uyarmak istiyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar.